Kanlı Pençeler. Zagor kendisinin Darkwood'daki hakimiyetini yıkmak isteyen Süper Mike'la kesin olarak hesaplaşmak için ona kale komutanları ve kabile şefleri önünde bir yarışma yapmayı teklif eder. Bazı güç deneyleri kapsayan bu yarışmanın ilk etabını Süper Mike kazanır. Şimdi sıra ikincidedir. Hey, bu Çiko sapıtmış olmalı. Bir santim daha aşağı gelseydi beynimi delecekti. Bırakın şimdi onu da şuraya bakın. Çika'nın işareti üzerine ileri fırlayan Zagor ile Süper Mike. Birkaç saniye sonra üst üste konmuş kütüklerden meydana gelen ilk engeli birlikte tırmanarak aştılar. Hmm, mükemmel bir atletmiş doğrusu. Ama bu sefer de kaybetmek işime gelmez. Arayı açmak istiyor. Gayret Zagor, gayret. Uh, baltayla ilah öne geçti. Hayır, yeniden başa baş gidiyorlar. Susun, Zagor tekrar geçti onu. E büyük adam, biraz oturup dinlenmek ister miydin? Çeneyi bırak da koşmana bak. İçi su dolu bir hendeğe geldiklerinde yarışmacıların ikisi de Çevik bir hareketle karşıya sıçradılar. Fakat birden Allah kahretsin. Galiba talihim bu sefer yaver gidiyor. Süper Mike düştü. Haydi Zagor, koş koş. Çok güzel dostum. Ah yok. İkinci yarışmanın galibi Zagor Tenay, Darkwood'un efendisi, ormanlar hakimi. Adaletin koruyucusu Kızılderililerin yeter Çiko. Ama Zagor biraz reklam kurallara aykırı değil ki. Şimdi de sayın seyirciler, Zagor tarafından önerilen üçüncü müsabakaya geçiyoruz. Ve de anlaşmaya göre de ilk önce kendisi başlayacak. Hmm, ne olduğunu çok merak ediyorum. Kim bilir belki de... Hey bakın! İşte yardımcılarımın karşısına getirdikleri şu kafesin içinde gördüğünüz gibi çok öfkeli bir konuğumuz var. Öyle değil mi koca kedi? Ehem, ehem, ne diyordum? Dostumuz hiç de iyi görünmüyor. Ama ona hak vermek gerek. Yerinde olsam ben de kızardım. Zira beş altı gündür yemek yemiyor zavallı.
Maskaralığı bırak da bu işin aslını anlat. Bu kadar heyecandan sonra hiç gülecek halimiz yok. Hem, evet tabii. Yarışma şu kafesin içine girip onunla dövüşmekten ibaret. Tabii silahsız olarak. Nasıl? Fakat çılgınlık bu. Hiç kimse bunu yapamaz. Uuu, bıçak da mı yok? Aynı anda Zagor demir kafesin kapısındaki sürgüyü çekti ve dövüş başlıyor. Tanrı yardımcın olsun dostum. Kafesin kapısı Zagor'un ardından kapanırken. Vahşi hayvan homurdanmaya başladı. İçeri girenden hoşlanmamıştı. Sinirli sinirli kuyruğunu sallayarak bir süre dolandı. Zagor hayvanın hareketlerini izleyerek ani bir saldırıya karşı tetikte duruyordu. Canavar önce bir pençe atarak onun tepkisini ölçtü. Sonra birden ok gibi ileri fırladı. Atik davranıp yana sıçrayan Zagor hayvanı kuyruğundan yakaladı ve onu hızla kafesin parmaklıklarına doğru savurdu. Hayvan hemen toparlanıp hücuma geçti. Aman Allah, vah, parçalayacak onu.
Uğursuz hayvan hala yorulmadı. Bu işi bir an evvel bitirmeliyim. Anlıyorum, beni yemeye hazırlanıyorsun. Ama dikkat et, midene otururum sonra. Fiu, demek bunun üzerine bir yumruk istiyormuş. Anneciğim, nasıl da başa çıktı. Aferin Zagor, aksi şeytan. Mükemmel başardı. Zagor için üç defa yaşa, yaşa, yaşa. Hurra! Harikaydın. İşte ikinci kafeste geldi. Sakın yaralarıma bakıp da endişeye kapılma. Benden daha şanslı olabilirsin. Hem kim bilir, belki senin puma otoburdur. Ha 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 ha. Bu seçme deneyi kabul etmekle aptallık ettim. Şimdiye kadar bir puma ile hiç dövüşmedim ve bu kadar tehlikeli olabileceği de aklıma gelmemişti. Zagor hayatında kim bilir kaç kez boğuşmuştur. Oysa benim hiç tecrübem yok. Haydi dostum, içeri girmek için ne bekliyorsun? Yoksa fikrini mi değiştirdin? Canın cehenneme. Aman Allah, şu dişlere bak, ne korkunç. Lanet hayvan, hiç de vakit kaybetmiyor.
Süper Mike birden eğilince hayvan üzerinden uçtu. Yakaladım seni uğursuz. İmkansız, onu tutmak mümkün değil. Eyvah, hayır dur. Allah'ın cezası pis hayvan. Nereden kabul ettim sanki bu vahşi dövüşü? Bakıyorum yeniden başlamaya hazırlanıyorsun ama avucunu yala. Benim hiç de niyetim yok. En iyisi bir an önce sıvışmak. Bütün pumaların canı cehenneme. Ha ha ha, hey kaçtı. Uh, Sarihlah korktu. Demek Darkwood'un hayvancıkları hoşuna gitmedi Süper Mike. Yoksa bir yabani tavşanla ya da bir kuzuyla mı boğuşmayı tercih ederdin? Ha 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 ha. Üçüncü yarışın galibi Zagor Tenay. Ve şu durumda iki bir ileride. Yippi! Gayret Zagor! Göster ona kim olduğunu. Ya hurra! Puah! Haydi çal şu zili de dördüncü yarış başlasın koca göbekli. Fakat henüz yorgunluğunuz geçmedi. Bu şartlarda atış yapamazsınız. Doğru, hedefe iyi nişan alabilmek için sakin olmak gerekir. Ya öyle mi?
Öyleyse seyredin. Dikkatle nişan alan Süper Mike. Tüfeğini ateşledi. Sonra ikinci ve üçüncü kez tekrarladı. Gidip sonuca bakar mısın hakem bey? Tabii. Bahse girerim o kendini beğenmiş nişan tahtasını bile vuramamıştır. Hi hi hi, kurşunlar acaba hangi çalının dibine saplandı? Karamba karambita, üçte on ikiden. Üçte üç tam isabet. Hmm, tahmin ettiğim gibi. Hay Allah. Devamı gelecek sayıda.